Profesyonel şey. Amatör değil, profesyonel.
Altı ısıya dayanıklı taş. Yener abi.
Ben
Gel de ölçüler söylesene.
ölçüler 1 metreye 46.
Neresi bir metre abi?
Uzunluk 1, genişlik 46, yükseklik 90.
Uzunluk bir. 46 santim. Yerden 90 santim standart yükseklik değil mi?
Evet, standart. Usta çıkıyor. Kullanışlı profesyonel mangal.
46 santim, 1 metre 90 santim de yerden yükseklik.
Evet. Evet.
Yani tam yükseklik şuraya kadar.
Aynen. Evet.
Oluklu. Yağ gideri. Yağlar buraya dökülüyor. Altında ısıya dayanıklı tuğlamız var. <clears throat> Şu şekilde tekeri var. İki tane. Şurada tekeri yok. Kaldırıyorsunuz. Rahat hareket ettiriyor ve kaymıyor. Videonun açıklama kısmında web sitemiz var. Oradan tıklayarak satın alabilirsiniz. Fiyatlarımıza kargo dahil, KDV dahil değildir. Yener abi, saç kalınlığı nedir bunun?
Efendim. Saç kalınlığı 2 milim.
2 milim değil mi?
Evet.
Evet.
Tüm saç kalınlığı, profil kalınlığı hepsi 2 milim. İki tane tekerlekli. Bir kişi çekerek kullanabiliyor, götürebiliyor, istediği yere götürebiliyor.
Evet onu. Değil mi? Bir göstersene abi onu. Böyle kaldırıyorsunuz. Tek taraflı. Gayet güzel.
Çok rahat, kullanışlı. Bir kişi istediği yere götürebilir.
Aynen.
İki kişiye bile gerek yok.
Şöyle. Gayet güzel. Izgaraların tutma yerleri var. Rahat taşınması için.
Çok kullanışlı, rahat.
2 milim saç kalınlığı var.
Evet.
Yener abi de çekelim. Bahçe seyyar mangalımız hazır. Siparişinizi bekliyoruz. İstenilen ölçülerde de imalatımız mevcut. Özel ölçü tasarımlarını yapmaktayız. Atölyemiz Ümraniye'de kuruludur arkadaşlar. Depo teslim ürünlerimiz mevcut. Videolarımızın açıklama kısmından bize ulaşabilirsiniz. Seyyar mangalımız için güncel fiyat listesi videonun açıklama kısmında vardır arkadaşlar. Linki tıklayıp ulaşabilirsiniz. Fiyatlarımıza kargo dahil, KDV dahil değildir. Web sitemiz önerisizdentasarımbizden.com. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.